Hepiniz hoş geldiniz. Benim anlatacağım konu Seyyid, Seyyid Taha Hakkari Hazretleri. Bir önceki hafta Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nden bahsetmiştik. Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin mürşidi Seyyid Fehim Hazretleri. Seyyid Fehim Hazretleri'nin mürşidi de ise Seyyid Taha, Seyyid Taha Hakkari Hazretleri'dir. Seyyid Taha Hakkari Hazretleri'nin mürşidi ise Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'dir. Konuya giriş yapmadan önce mesela Seyyid Taha Hakkari Hazretleri'ne hazırlanırken medyada gördüm veya arkadaşlarla falan böyle gezerken bazı hadiseler geldi. Bunlarla alakalı kısaca bir giriş yapacağım. Daha sonrasında mevzuya girmeye çalışacağım. Bundan iki, iki buçuk yıl önceydi. İşte görevimiz icabı bir yere gidiyorduk, Çerkezköy'e falan. Yol dönüşü arkadaşlar kendi arasında muhabbet ederken bir şey dedi. Ya dedi, bir gün sahile gidelim. Turan bize çiğ köfte yapsın. Çiğ köfte yapsın deyince herkes birlikte güldü. Ya dedim ki niye gülüyorlar? Çiğ köfte yapmanın neresi komik? Çiğ köfte yapmak komik bir şey değil yani. Veya Turan'ın yap, yapması mı komik acaba? Sonra neyse geldik abi, şey arabadan falan indik. Gittim arkadaşım birine geldim. Deseydi ki hamburger yapsın gülecek miydin? E, yok dedi. Diğerine sordum hamburger yapsaydı gülecek miydin? O da yok dedi. Sonra şu aklıma geldi. Dedim ki belli bir hayat tarzı ambalajlanıyor. Belli bir yere konuyor. Çiğ köfte deyince nedir işte? İşte Urfa'da dayının biri oturacak şalvarıyla işte yoğuracak. Ondan sonra diğer dayı içecek, işte bıyığına ayran gidecek falan filan silecek. <clears throat> Bu tarz bir hayat tarzı oluştu. Ambalajlanıyor, paketleniyor, bizden uzaklaştırılıyor. Daha sonra şey geldi, günümüzdeki dizilere falan. Ya dizilere bakıyorum mesela tarih dizileri var. İşte e, daha öncesinde e, verilerle alakalı hazırlanmış filmler falan var. Onlara baktım işte belli bir giyim tarzı var orada. Belli evler var. Belli bir yaşam tarzı oluşturuluyor. Bizim yaşam tarzımıza, şu anda yaşadığımızdan uzaklaştırılmış sanki. Orada dondurulmuş. Orada paketlenmiş. Hatta e, geçen hafta şeyden bahsederken, Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'ne bahsederken şunu söylemiştim. Diyor ki hayatı yani vefat ettiği zaman sanki birçok şeyin bittiği hissine kapıldım. Ama ne zaman ki rüyalarını okudum, yani her şeyin devam ettiği hissine kapıldım. Öyle bir şey, film tarzı oluşturuluyor ki sanki her şey bitmiş, orada paketlenmiş, paket program şeklinde işte açalım, kendimizi onunla özdeşleştirelim, maneviyatı yaşayalım, kapattığımız zaman her şey bitiyor. Normal diğer şeylere bak, e, şeylere bak, televizyon dizilerine falan veya filmlere baktığınız zaman orada da işte şey vardır, bir imam profili var mesela, bir müezzin profili var. Orada bir komedileştirilmiş şekilde var. Bir tarafta bizden uzaklaşmış, çok uzakta, ayrı bir yerde, belli bir e, paketlenmiş bir şekilde duruyor. Bir tarafta da içimizde ama tüketim olarak içimizde. Ne yapıyoruz? İleride izlerken hatta bir dizide bir müezzin var. Yani bu müezzin bize ne anlatıyor? Baktım güldürmekten başka bir şey yapmıyor bu müezzin. Veya başka bir dizide bir imam profili var. O da güldürmekten başka bir şey yapmıyor.
Daha öncesine gidersek işte o Türk Yeşilçam dönemine, orada da böyle aşağılanan bir imam tipi var, hacemli tipi var, şu var, bu var. Medyanın böyle bir tesir oluşturduğu bir zeminde biz velileri nasıl anlarız? Hayatımıza nasıl akseder? Medya hayatımıza nasıl belirleyici olur? Tabii buna, bu sorunları tespit ettim ama bu sorunları nasıl çözeceğiz? Onun cevabı bende de yok yani, işin açıkçasını söyleyeyim. Daha sonrasında şeye çalışırken, e, e, Seyyid Taha Hakkari Hazretleri'ne hazırlanırken bir sözü dikkatimi çekti. İnsanlar edebe ilimden daha çok muhtaçtır. Edep, edep kelimesine bakacak olarak köken olarak adebe kökünden geliyor. Bir şey hakkında uygun şekilde davranma. Bir de oradan şey hatırlattı bana. Adalet kelimesi. Bir şey, bir şeyi hak ettiği yere koymak. Düşündüğüm zaman şey gibi geldi bana aklıma. Yani sanki adaletin aksiyon yönüymüş gibi geldi edep bana. Teorinin pratiği gibi. Burada da ilim mevzusu aklıma geldi. İlim öğrenmenin de bir edebi olmalıdır. Böyle bakıldığında ise edebin ruhi, ilmin de akli yönü ön plana çıkmaktadır. İlimden gaye de eğer ruhi olgunluğa erişmekse o zaman ilim edebe vasıta olandır. Bunlardan hareketle şu söylenebilir: edep, edep hem başlangıçtır hem sondur. Bu aynı zamanda velilere nasıl bakılması gerektiğinin ölçüsünü sezdirici bir şeydir. <clears throat> Bunu da yine büyük veli Seyyid Taha Hakkari Hazretlerinin şu ifadesinden sezdirebiliriz. Başta bahsettiğim gibi insanlar edebe ilimden daha çok muhtaçtır. Şimdi baktığınızda mesela medyada yine dediğim gibi medyaya çok takıntılıyım biraz da. Açıyoruz mesela. İlahiyatçının biri konuşuyor mesela diyelim. İşte diyor ki işte e, şey işte teravih vardı yoktu falan. Normal vatandaşları ilgilendirmeyen bir sürü problem. Yani bir, ya bir, bir yöne baktığında bir edepsizlik var yani. Bunları söyleyerek veya işte bu kutsal gün ve geceler var mı yok mu tartışması. Normal halkın çok da böyle işin içine girmesi gereken meseleler değil yani. Burada tamam bir, belki bir bilgisi var ilahiyatçının veya şunun. Ama o bilginin gerektirdiği edep yok o kişide. Herkesi her şey aktarılmaz. Belli bir düzeydeki kişilerle belli şeyler konuşulur. Bizim gibi sıradan halka her şey aksettirilmez. Ee, alimler kendi arasında oturur, belli meseleleri çözerler, daha sonrasında bize aktarırlar. <clears throat> Allah bu edep ölçülerine sımsıkı bağlı olma şuuru içerisinde büyük velilerle, büyük velilere yaklaşabilmeyi nasip eylesin cümlemize. Şimdi kısaca e, Seyyid Taha Hakkari Hazretleri'nin hayatına böyle bahsedecek olursam, Seyyid Taha Hakkari Hazretleri doğum tarihi tam olarak bilinmemekte. Ve bir de e, ayrıca herhangi bir eseri de yaptığım araştırmada olmadığı söylemekte. Şimdi doğum tarihi bilinmemesi deyince aklıma şey geldi direkt, yani doğuda düşündüğünüzde ya tabii şey olarak e, on, tam olarak yani net olarak yani şu şu gün doğmuştur falan tarzı bir şey.
on dokuzuncu yüzyıl. Ne zaman vefat etti?
bin sekiz yüz elli üçtür. bin sekiz yüz elli üçte Nehri'de vefat, Nehri'de vefat ediyor. Şemdil, Şemdinli ilçesine bağlı, Hakkari'nin Şemdinli ilçesine bağlı Nehri'de vefat ediyor. Babasının adı Abdullah bin Salih. İlk tahsilini babasından görüyor.
Daha sonrasında işte şey var, bunun amcası var. Seyyid, e, Seyyid Abdullah, Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin talebesi. Mevlana Halid-i Bağdadi, Bağdadi'ye bahsediyor e, e, Seyyid Abdullah. Yani onun ne kadar e, istidatları olduğuna falan bahseder ki Mevlana Halid-i Bağdadi diyor ki bana getir diyor. Daha sonrasında <clears throat> e, Seyyid Abdullah bir, bir sonraki gidişinde yanında e, Seyyid Taha Hakkari Hazretleri'ne götürüyor. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri Seyyid Taha Hakkari Hazretleri ayrıca ilgileniyor, onu yetiştiriyor. Ve Berdesur'a e, halifesi olarak gönderiyor. Berdesur'a gönderildiği zaman da Seyyid Abdullah da aynı e, oraya yakın olan Nehri'de görevli. Yani oradaki insanların kafasında bir soru işareti oluşuyor. Diyor ki iki tane halife neden birbirine yakın yerde bulunuyorlar? Yani iki tane büyük halife birbirine uzak yerde bulunması gerekirken iki tanesinin niye bir arada? Bir tanesi yetmiyor mu? Tarzı kafasında soru işareti oluşurken birkaç ay geçtikten sonra Seyyid Abdullah vefat ediyor. Ve işin hikmeti ortaya çıkıyor. O da bunu okurken şey aklıma geldi. Üstad Necip Fazıl, e, Abidin Dino ile Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin yanına gidiyorlar. Çıkışta aralarında şöyle bir diyalog geçiyor. Üstad soruyor. Ne dersin Abidin? Abidin müthiş. Konuşurken söylediğinden ilerisini belirten, bakarken baktığının ötesini işaret eden müthiş bir ermiş. Yani her hareketinde yaptığından daha ötesini gören, yaptığından daha ötesini kasteden, bakarken daha ötesini işaret eden bir büyük bir veli gözüyle de bakabiliriz. Talebelerini yetiştirip irşat vazifesi için gönderdi, <clears throat> gönderdiğinde irtibatını devam ettiriyor. Şeye baktığımız tasavvuf, tasavvufun ilk dönemlerinden itibaren mektup şey, e, Sufilerin hayatında çok önemli. Mektupla gerek yöneticilere uyarma olsun, gerek e, halkın isteklerini yöneticilere bildirme olsun veya seyri sülükte e, müritlerin karşılaştığı problemleri çözmek için mektup yöntemini kullanıyor. Hatta Mevlana Halid'in hem talebelerine hem de değişik maksatlar için yazdığı mektuplar Buğye, Buğyetül Vacid fi Mektubatı Mevlana Halid ismi altında bir araya getirilmiştir. Mevlana Halid talebesi Seyyid Taha yazdığı bir mektubu size aktarmak istiyorum. Mektuba şöyle başlıyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kerim ve nimet sahibi Rabbimizin selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Rabbim sizleri irfanından hisselendirsin ve ihsanıyla nimetlendirsin. Allah müminlere karşı çok şefkatlidir, merhametlidir. Mektubunuzun ulaşmasıyla müşerref oldum. Talebinizin ve maksadınızın hasıl olması için Rabbime yalvardım. Duamın kabulünü ve istediğim şeylerin gerçekleşmesini ihsan ve iman sahibinden ümit ediyorum. Benim ashabımın hepsi de sizlerin felahınızı ümit ve reca ederler.
Özellikle Seyyidim, Seyyid Abdülkadir, Berzenci ve Hacı Musa Ali Cenabınızdan iman selameti için dua etmenizi rica ederler. Sizler hakikaten merhamet ve ihsan sahibisiniz. Ben sizden ve kardeşimiz Fakih Abdülkadir'den bu miskin garip günahı çok olduğu için üstesinden gelmek için dua talep ediyorum. Cenab-ı Allah bizleri ve sizleri kendi rızasıyla meşgul etsin. Masivadan yüzünüzü çevir, yüzümüzü çevirsin. Dünyadaki az ve basit mal sevgisi yüzünden hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, hiçbir kimsenin hatırından bile geçirmediği nimetlerden alıkoymasın. Dediğim gibi mektuplar hayatın, hayatlarına çok önemli yer tutuyor. Şey, e, Seyyid Taha Hakkari Hazretleri bir gün talebelerle sohbet ederken kendisine iki, e, iki tane mektup gelir. Eniştesi Abdül, Abdüllehat Efendi'ye bu mektupları okutturduktan sonra şunu söyler: şöhret afettir, artık bizim dünyadan göç etme vaktimiz gelmiştir. Hatta okuduğu mektuptan kendisinin ne zaman dünyadan göçeceğini bile mesajını çıkarabilmektedir. O dönemki büyük zatlar. Ondan sonra on, e, on bir gün hasta yaşıyor. Hastanın on ikinci, on ikinci günü ikindi namazı vaktinde e, Yasin, talebelerin Yasin-i Şerif okur, talebeler yanı başında Yasin-i Şerif okurken kendisi vefat ediyor. Bu da aklıma şunu getirdi. Mesela iki insan vedalaştığı zaman birbirine bir şeyler söylerler. O, söyle, o söylenenler sanki o insanların birbirine karşı o iletişiminin, o ilişkisinin özeti gibidir. Bir insan da dünyaya veda ederken ne söylediği veya nasıl veda ettiği sanki hayatının özeti gibidir. İnsanların vedalaşırken söyledikleri hayat iletiş, e, ilişkilerin özeti, insanlar dünyadan göç ederken o da hayatlarının özeti gibidir. Kelime şehadetin o anda söylenmesinin bir yönde hikmeti de bana göre öyle gibi göründü. bin sekiz yüz elli üçte vefat ediyor ikindi vaktinde. Mezarı nehredilir. Onu seven aşıkları uzak yerlerden gelerek mübarek kabrinden fışkıran nurlardan, feyizlerden istifade etmekte, bereketlenmektedir. bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde Üstad Necip Fazıl İstanbul'dan yola çıkar. Seyyid e, Taha Hakkari, Hazret, Hakkari Hazretleri'nin mezarını ziyaret etmek için, kabrini ziyaret etmek için Van'a gider. Van'dan e, Şemdinli'ye geçer. Şemdinli'de at hasta ve bitkin olmasına rağmen at sırtında gider. Kabrini ziyaret eder ve şunu söyler oradakiler, der ki eğer ben burada ölürsem Seyyid Taha Hakkari Hazretleri'nin yanına gömülmek istiyorum. Tabi e, orada vefat etmez, daha sonrasında vefat eder. Orada da Çile, Çile isimli kitabında da geçen bir şiir, şiirini kısaca okuyacağım. Şemdinli dağlarından içtim nur çeşmesinden, kurtuldum akreplerin ruhumu deşmesinden. Evet, ben bu kadar. Teşekkür.